Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda şu gördüğünüz Liopleurodon isimli hayvanı eğiteceğim. Tabii ben bunu normalde gezerken yani öyle hani alfa moza falan bulurum, siyah inci toplarım diye yola çıkmıştım. Daha sonrasında bunu gördüm. Bunu evcilleştirmeye karar verdim. Yani böyle biraz acele bir video oldu. Artık bir hatamız olursa kusura bakmayın. O yüzden ben hemen geri döndüm bunu bulduğum yerden. Base'e gittim. Oradan hemen Kızıl Orman'a. Kızıl Orman'dan bal topladım. Geldim. Balımı da aldım yanıma. Şimdi şuradan birkaç tane de bal atayım. Yani bayağı bir bal aldım. Normalde bal ve bir tane bal ile evcilleşiyor. Bir de şunun şöyle bir özelliği var. Siz saldırmadıkça o size saldırmıyor. Ama bireysel olarak yanınızda böyle hayvan varsa saldırıyor. Ben de ne olur ne olmaz hani dikkati bunda olsun. Saldıracaksa buna saldırsın. Çünkü hiç evcilleştirmedim daha önce. İlk defa deniyorum. Garanti olsun diye bunu bıraktım Tuso'yu. Pasife de aldım. O buna saldırsın. Ben de burada denk geldikçe evcilleştireyim dedim. Şimdi bir tane balığı salladık zaten. Olmadı. Denk gelmedi. Yani buna denk getirmesi de zor ha. Yo, yine olmadı yani. Yani balı attım yine denk gelmiyor. Şuradan 2-3 tane daha bal alayım da. Bir de bunda yani hiç durmadığı için sürekli denemeniz gerekiyor. O da sıkıntı. Yani denk getiremiyorsunuz. Ve her seferinde bu işte besle falan demiyor. Yine boşa gitti bir tane bal. Yani ona baktığınızda işte bu göremiyorsunuz. Hani bazılarında diyor ya işte çiğ etle besle ya da ne bileyim meyveyle besle pasif tame'de. Bunlar bir şey bunda bir şey demiyor.
Bunu da sürekli böyle denemek gerekiyor. Yani denk getirebilirsiniz, güzel. Şöyle geldi mesela. Aha, aha oldu işte. Hemen bal ve ardından bal verdim. O işaret yazı çıkmışken. Ve evcilleşti. Şimdi Liopleurodon. Neyse artık ismi. Onu evcilleştirdik. Bunda saddle'a gerek yok. Zaten çok nadir bir hayvan. Bana göre en nadir hayvan bu. O yüzden saddle'a falan gerek yok. Özelliklerini onu da bilmiyorum. <laughs> Yani bilmeden geldim buraya evcilleştirdim. Hani gücü ne, özelliği ne hiçbir fikrim yok. Şöyle özelliklerinde de 3840 canı var. Hasarı 217. Yani çok özellik açısından pek bir şey yok ama sağ tarafta görüyorsunuz. Yani şanslısınız gibisinden bir yazı var. Hani şanslıyız ama ne yönden şanslıyız? Onu bilmiyorum. Ne yapmak gerekiyor, nasıl kullanmak gerekiyor onu bilmiyorum. Sadece deneyeceğim. Şu Yunus'a bir bakayım, saldırmaya çalışayım da. O da denk gelmiyor. Ya da bilmiyorum, denk geliyor da hasar mı vermiyor? Bunun başka bir amacı var mı bilmiyorum. Bilenler varsa yazsınlar lütfen yoruma. Şimdi bunu base'e götürelim. Zaten 30 dakika. Bir de bunun özelliği hem az bulunuyor hem de 30 dakika süresi var. Evcilleştirdikten 30 dakika sonra 30 dakika bitiminde ölüyor hayvan. Yani yok oluyor. Bir de tekrar söyleyeyim. Bunu evcilleştirmek istiyorsanız gördünüz gidip siz bir darbe vurduğunuzda, yani bir hasar aldığında hemen kendi etrafına dönüp yok oluyor. Bir daha da bulamıyorsunuz. Yani bir daha bulamıyorsunuz dedim. O anda etrafta çıkmıyor. Kayboluyor. Şimdi biz base'e gidelim. Base'e giderken de bir deneme sürüşü yapmış oluruz hem. Ardından ne işe yarıyor ben bir ona bakayım. Sonra sizi daha güzel böyle bilgilendirmiş de olurum. Ha şurada bak bir tane şey var. Megalodon var. Ona bir saldırayım bakayım. Bir hasar. Lan elektron nereden geldi? Çok az hasar veriyor. Elektron nereden geldi? Allah'ım. Neyse ben kaçayım. Kaçamıyorum da yani. Tuso yardım ederse kurtuluruz.
Ya şu yılan balıkları çok sıkıntı ya. Oğlum git lan. Bunlara hasar da veremiyor. Yani illa hiçbirisinden can gitmiyor. Bu hayvan ne işe yarıyor? Aha, enerji de bitti. Hadi bakalım. Ya canı az zaten. Zaten 30 dakikalık zamanı var bunun. Bırakın lan, bir salın. Gideyim ben. Ya normal hayvanla çıksam bu kadar şey... Lan Dunklo sana ne oluyor? Hiçbir şeye saldırmayan hayvan bile geldi saldırdı ya. Biz ölüyoruz. Neyse şuradan implant al hemen. Lan saving. Ha, implant aldık. Ya öleceğiz zaten de yani. Bu, böyle saçmalık mı olur ya? Bir tane hayvan bulduk. Zaten 30 dakika zamanı var. Bir de öldük. Heh, hayvan öldü. Ne yapacağız? Tuso sen bari bir şeyler yap. Ne oldu? Ha, biz de öldük. Allah'ı. Ulan bekleyin lan. Bekleyin geliyorum lan. Bekleyin. Sizi bir sevdiklerinize kavuşturayım. Ya hayır, benim anlamadığım ya zaten nadir bulunan bir hayvan. Her gören de geliyor. Mosa neredesin? Gel bakalım. Şuradan tekrardan giyeyim şunları bir. Scuba'mızı giydik. İmplantımız yanımızda. Vallahi gece mece dinlemeyeceğim, gideceğim ya. Çok sinirim bozuldu. O artist yapanlar kimmiş? Hepsinin tek tek bir hesabını alalım. Hadi bakalım. Heh, geldik şimdi. Buralarda bir yerde bunlar. Tuso çünkü burada kalmıştı. Şimdi neredesiniz oğlum? Ha, burada. Tamam. Oğlum şimdi. Ha, ne oldu? Az önce artist yapıyordunuz. Bir sıkımlık canınız varmış oğlum. Siz kime artist yaptınız? Yani bilmiyorsunuz bunun abileri olduğunu. Al, Mosa ile geldik. Ya şimdi işin yoksa git. Tekrardan canlandır. Allah'ım ya. Neyse, en azından onları sevdiklerine kavuşturduk. Şimdi geldik base'e, hemen şunu bir evcilleştirelim tekrardan. Zaten benim hani kontrolüm altında öldüğü için Direkt evcil çıkacak yani. Tekrardan eğitmeme gerek kalmayacak. 9 amber istiyor. İyi, sıkıntı yok. Sonra bir tane de element aldım yanıma ki bunun implantını mavi implant yapayım. Daha sonra gerekirse kullanırım. Ki nerede kullanacağım onu da bilmiyorum. Şöyle geri geldi bizim hayvanımız. Liopleurodon. Şimdi az bir gezinti yapalım şununla. Hakikaten ben yani ne işe yarıyor onu çok merak ediyorum. Çünkü bu canlandırmadan önce ben internetten baktım. Normal PC'de bunu evcilleştirdiğinizde size böyle loot yeri gösteriyor. Oraya gidiyorsunuz. Hani mağaralarda böyle çıkıyor ya. Eser değil de eserin yanında böyle ufak şeyler çıkıyor. Küçük hediye gibi. Ufak lootlar, ufak eserler çıkıyor. Onun gibi şeyler veriyor ama oralarda PC'de benim izlediğimde çok güzel şeyler veriyor. Yani hakikaten değecek böyle malzeme, materyal vesaire ne isterseniz veriyor. Mobilde bakalım bunu veriyor mu? Şimdi onu bir deneyelim. Veriyorsa süper olur. Çünkü ben bunu her yarım saatte bir canlandırır gider oradan malzeme toplarım ya da işte ne veriyorsa onu alır gelirim. Şimdi ona bakalım bir. Nasıl olacak? Evet, öyle bir şey yokmuş mobilde. Onu öğrendik. Yani kısa bir süre gezdim, dolaştım. Haritada hiçbir yerde göremedim. O yüzden şu güzelim hayvan boşa gitmiş oldu. Yani şunu mobilde canlandırmanın, yani evcilleştirmenin pek bir şeyi yok yani. Artısı yok. Belki benim bilmediğim mobilde ekstra XP veriyordur. Onu hiç bilmiyorum, denemedim. Ama yani şu nadir bulunan hayvanı da evcilleştirdik ama bir faydasını göremedik. O yüzden ben şimdi şunu mavi implant yapayım. Hazır elimde üstümde implant da var. Tekrar lazım olduğunda kullanırım. Yani bu videoda anlatmak istediğim hani bunu bulunca başka bir şey, çok farklı bir şey olur falan sanıyordum. Özellikle internetten izledikten sonra o loot crate'lerden bulursam çok güzel olur diyordum. Onu da bulamadık. Bize bir faydası da olmadı. Belki XP açısından faydası vardır. Onu tekrar söylüyorum. Emin değilim. Bilmiyorum. Ben şimdi hazır üstünde bu ışıklar varken, bu yansımalar neyse artık.
Onlar varken bir iki tane loot airdrop gezeceğim. Oralardan çıkanlara bakalım. Umarım güzel şeyler çıkar. Çıkmazsa da artık yani bu hayvan ne işe yarar onu merak ediyorum. Ya 3 drop gezdim şu ana kadar, herhangi bir değişiklik yok. Zaten bunlar standart olan droplar. Su altında gezdim, onda da yok. Yani PC'ye özel bir özellik gibi geliyor bana. O yüzden emin değilim. Belki XP açısından faydası vardır. Bunu tekrar söylüyorum. O yüzden yani ben bu hayvanın pek bir faydasını göremedim. Sizin fikirleriniz varsa bunları lütfen yorumlarda belirtin. Hani iyisiyle kötüsüyle ben bütün yorumları okuyorum zaten. Ve bunun haricinde genel anlamda yorumlarınız varsa onları da lütfen yazın. Ve böylece videonun sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.